Evet arkadaşlar, merhabalar. Kano turumuza başladık. Aziz, ben, küçük bir sürücümüz Ali. Yaklaşık bir saat falan süreceğiz. Şeydeyiz, Kıyıköy'deyiz arkadaşlar. Kırklareli'ne bağlı. Geçen sene de gelmiştik. Kanoya binmiştik. Bu sene de nasip oldu bize. Turumuz başladı. Bu şekilde bir atmosferimiz var arkadaşlar. Ekibin devamı gidiyor. Piknik alanları da mevcut arkadaşlar. Ya ya. Ya gerek yok. Başıma başka bir şey de geldi. Ekibin devamı şey çıkmıyor, aparat çıkmıyor ya. Aparatam ne o? Hadi be abi, merak etme. Kaçmayın lan, kaçmayın, kaçmayın. Kaçmayın lan. Osman. Vedat. El sallayın. Ben sadece çekim yapabiliyorum arkadaşlar. Sağ olsun benim şoför çok sağlam, bu işte uzman. Ulan geçtiler bizi be. Çok iyi gidiyor arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Çok güzeller be. Kurbağalar. Kıyasıya bir yarış başladı arkadaşlar. Şu an yarışıyoruz. İkiye bir savaşıyorsunuz ama. İkiye bir savaşıyorlar. Sürüş devam ediyor. Nehir çok uzun. Nehirin büyüklüğünü bilmiyorum arkadaşlar. Kaç kilometre olduğunu bilmiyorum ama çok uzun bir nehir. Bizim zamanımız da bir saat. Fazla zamanımız da yok. Bir saat içerisinde üste dönmek zorundayız. Na na na. Abi çizmiş mi? Uhu. <laughs> Çok iyiydi be.
Her anını çekebilmek istiyorum ama uzun, çok uzun bir nehir. Çekebileceğimiz kadar çekeceğiz. Şarjımızın yettiği kadar. 1, 2, 3. Gez ve keşfet. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız bayağı düşüşte. Uzun zamandır paylaşım yapamıyoruz. Koronavirüsten dolayı hiçbir çıkış yapamadık. Hiçbir yere de gidemedik. Başlıyoruz. Yani faaliyetlerimiz olacak. Bunları da zamanla paylaşacağız. Haftalar devam ediyor turumuz. Şimdi buralar biraz daha yabani. O geldiğimiz kısımlar genelde piknik alanları, orman, kamp alanı. Şimdi oraları geçtik. Burası ormanın derinlikleri arkadaşlar. Biraz daha böyle tıraşlanmamış ağaçlar, temizlenmemiş bir nehirle karşılaşıyorsunuz. Şu görüntüye bak. Çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Harika bir şey ya. Sona geldik. Ya son derken bundan sonrası çok yabani, çok ağaçları örtülü, kanonun giremeyeceği bir yer. Onun için dönüş yapıyoruz. Dönüşe geçtik. Arkadaşlar bu gördüğünüz çiçeklerin ismi nilüfer çiçeğiymiş. Buradaki bir vatandaştan öğrendik. Gençler ne yapıyorsunuz? Erik? Oo. Dönüşteyiz. Erik topladık. Nilüfer çiçeğiyle tanıştık. Farklı farklı bitkilerle tanıştık arkadaşlar. Bu kısımları biraz kirli nehirin, çünkü dedim ya biraz daha yabani bu bölge. Alt kısımları biraz daha resmileşmiş. İşte oturma alanları, kamp yeri, piknik alanları. Biraz daha orası buradan daha temiz. Birazdan oraya geçiş yapacağız ve turumuzu sonlayacağız arkadaşlar. Duygularını alalım. Hadi. Harika ya. Vallahi. Gelin arkadaşlar, gerçekten çok mutlu verici bir şey. Tavsiye ediyorum yani. O ne? Sana bırakıyorum Aziz ha. Baba yakıyorsun.
Ama sen bilerekten mi ıslatıyorsun bizi?
Biraz serinledim ya, su döktüm biraz kendime. Oh.
Bana biraz esiyor.
Kolay gelsin. Eyvallah. Oo. Salıncağımıza da bindik arkadaşlar. Gidiyoruz. Tura devam. Gençler, buraya bir el sallayalım bakalım. Devam ediyoruz. Turumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yo yo, bitti. Şurası dönemi son. Oldu gençler, çiçek toplamaya mı gidiyorsunuz? <laughs> Kaza, kaza, şok, şok, şok. Ne oldu gençler? Ne oldu hadi? <laughs> Yarıştık arkadaşlar. Tabii ki şampiyonuz. Arkadaşlar, burası da plaj. Bizim kamp alanımız şu tepeydi. Burası nehirin sonu. Şurada ileride sonda bitiyor. Hemen yan tarafı zaten deniz, plaj. Nehir de burası sonlanıyor. Burayı da çekmek istedik.